Anlat. Ozi. Ne oldu balım? Ha, ne oldu? Hı? Ha. Ne oldu bir tanem? Bir yerin mi ağrıyor aşkım? Ha. Ne istiyorsun anneden sen? Bakayım. Bakayım. Ha. Ne? Yanına mı yatayım, onu mu istiyorsun? Ha. Yatayım mı ben de? Annem ne oldu? Ay ne oldu? Ne oldu? Ne oldu aşkım? Annem ne oldu? Ay. Ay. Bir yerin mi ağrıyor aşkım? He? Ha bebeğim. Ne? Oy. Ay ay ay, bir şey anlatıyor benim aşkım.